Arkadaşlar şu anda bu eve girmek istiyorum. Bu eve girmek istiyorum arkadaşlar ve şu anda çabaları içerisindeyim ve o kim bilmiyorum. Yanımızdaki kişi. Ne yaptın? Ölecek arkadaşlar. Ben onun için merdiven taşımıştım. Halbuki şuradan. Arkadaşlar niye merdiven? Merdiveni yanımıza koyamıyoruz. Of. Çok zor. Arkadaşlar ya. Hey! Arkadaşlar gidiyorduk resmen şuradan. Evi kapadı. Evi kapadı. Merdivenim yukarıda kaldı. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Merdivenim yukarıda kaldı şu anda. Şuraya koyalım. Buradan da kapayalım. Ama hala yukarıda kaldı arkadaşlar. Bu nasıl bir şey anlamadım. Bu arada onu koyarsak arkadaşlar banlanmayız. Ve şu an kızı takip etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gel buraya. Küçük kız diyecektim. Nerede anlayamadım arkadaşlar. Buradaymış. Şu an sesleri yakaladık. Neyse arkadaşlar. Bir tane daha gizli yer göstereceğim size. Buraya geldiğiniz zaman buradan bu kapıdan gidiyorsunuz. Ve burası neresi bilmiyorum ama burası değil. Bahsetmek istediğim yer burası değil. Bahsetmek istediğim yer bir ev. Ve de gerçekleşiyor. Evet, o evi hemen bulalım arkadaşlar. Nerede? Nerede o ev? Hayır, olamaz. Kaldırılamaz. Kaldırılamaz. Kaldırılmış arkadaşlar. Ev kaldırılmış galiba. Ben niye bulamıyorum? Heh, buldum. Niye 2 saattir bunu bulamadım anlamadım. Neyse arkadaşlar. Şöyle evin içine girelim. Kapımızı da kapayalım da ne olur ne olmaz. Evimizin içinde pembe yapalım da ben pembeleri çok seviyorum. Neyse arkadaşlar hemen eve girdik. Evin böyle alt katına inmeden burada böyle bir yer var. Mutfak yeri. Ve şu oturmaya, mutfaktan sonra oturma yerine geliyorsunuz. Küçülüyorsunuz. Ve televizyonun arkasına geçiyorsunuz. Ve burada sarı tuş var gördüğünüz gibi. Ona basıyorsunuz ve böyle bir yer açılıyor. Burada böyle paralar falan var. Burada altınlar var. Burada da böyle koliler var. Ve burada ise şey var. Boru. Evet, boru galiba. Acaba kolilerin arkasında falan bir şey var mı? Mesela dur bir inelim. Aa, buradan gidilebiliyor mu? Ha yok, bakmış o. Arkadaşlar hadi ama ya, kaldık burada. Hı.
Şunu açalım. Hı, geldik. Burada da Allah. Burada da böyle bir yani ben beğendim. Siz de beğendiyseniz yine like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu evde fark ettim ki bir tane kalacak oda var. Yani iki, pardon demek istedim. Biri burası. Biri bu kasa. Bir yer. Diğeri de bura arkadaşlar. Ama iki yerde çok büyük. Ve burada kamera var. Kendimiz şöyle görelim. Neredeyiz? Hadi ama. Neyse biz gözükmedik. Neyse arkadaşlar buradan da ineceğim. Buranın da hiç böyle nasıl bir yer olduğunu hiç görmedim. Şuradan içeri girmek istiyorum ben. Nasıl gireceğiz? Şuna mı basacağız? Hı, tamam. Kapan. Hadi kapan. Kapan, burada kalalım. Kapan arkadaşlar. Şu anda buharları açtık. Onlar sislensin. Ve burada koliler falan var. Sanırım burada... Bu ne? Hey, arkadaşlar bu ne? Yanıyoruz. Yanıyoruz. Altında neden yangın var anlamadım. Bunu mu yakmak istiyorlar? Neyse şu düğmeyi kapatalım. Değişik acayip şeyler oluyor. Evet, kapattık. Şuradan hemen gidelim. Şuradan büyüyelim. Şuradan da kapımızı açalım. Oh tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane burada gizli yerimiz var. Şimdi normal video çekeceğim. O yüzden çıkmam lazım. Görüşmek üzere.